Selamlar arkadaşlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuz Türkiye'de yaşayan bir öğretmenin Almanya'da çalışabilmesinin mümkün olup olmadığı ile ilgili. Biliyorsunuz bu konu çok önemli. Türkiye'de hem durumdan memnun olmayan hem de atanamayan pek çok öğretmen meslektaşımız var. Bu arkadaşlarımız acaba Almanya'da çalışabilirler mi, çalışamazlar mı? Bugün bu videomuzda bu konuyu irdeleyeceğiz arkadaşlar. Ancak videomuza geçmeden önce lütfen kontrol edin. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, Almanya biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin lider ülkesi, dünyanın şu an itibariyle 3. büyük ekonomisi, 85 milyon nüfusu var. Ortalama nüfusu 50 yaşında, yaşlı bir nüfusa sahip ama bir taraftan da dünyanın bütün bölgelerinden, Afrika'sından Uzak Doğu'ya, Orta Doğu'sundan Güney Amerika'ya kadar bütün bölgelerinden göç alan bir ülke. Ekonomisi üretime dayalı bir ülke, sürekli üretmek zorunda olan bir ülke. Bundan dolayı arkadaşlar Almanya bütün dünya için çok önemli bir ülke. Hasreten Türkiye için ayrı bir önemi var. Çünkü yaklaşık 60 yıldır bizim büyüklerimiz burada çalışmaya gelmişler. Artık 4. nesil olmaya başladı. Artık Almanya'nın en önemli parçalarından bir tanesi de Türkler. Bizim için de Almanya önemli bir ülke. Arkadaşlar, Almanya'nın eğitim sistemi Türkiye'den biraz daha farklı. Köklü bir eğitim sistemine sahip Almanya, ancak pek çok problemleri de beraberinde getiriyor. Şöyle ki Almanya arkadaşlar yaşlı bir nüfusa sahip. Burada Almanya'da öğretmen olabilmek çok zor şartlar arkadaşlar. Zor şartlar. Bir Alman gencinin tam anlamıyla öğretmen olabilmesi için arkadaşlar 7 yılını yaklaşık geçirmesi gerekiyor. Çok zorlu sınavlardan geçmesi gerekiyor. Yüksek lisansını yapması gerekiyor. Bundan dolayı artık yeni nesil çok da fazla öğretmen olmak istemiyor. Daha kısa süreli üniversite veya mesleki eğitimlerden geçerek aynı geliri, hatta daha yüksek geliri elde etmeye çalışıyor arkadaşlar. Bundan dolayı Almanya'da ciddi bir öğretmen açığı mevzu bahis bütün eyaletlerde arkadaşlar. Almanya'nın eğitim sisteminde arkadaşlar ilk iki eyalet haricinde diğer bütün eyaletlerde, 14 eyalette 1, 2, 3. 4. sınıflar arkadaşlar ilkokul. Okul öncesi eğitim eğitim sistemi içinde bir zincirde yer almıyor. Yani burada eğitim aslında ilkokul ile başlıyor. Okul öncesi eğitim arkadaşlar bizdeki bakıcılık gibi geçiyor. Yani okul öncesi eğitim diye bir öğretmenlik yok.
4. sınıftan sonra arkadaşlar artık liselere geçiliyor. Ortaokul, lise beraber diyebileceğimiz okul türlerine geçiliyor. 5. sınıftan 10. sınıfa kadar arkadaşlar bu devam ediyor. 10. sınıftan itibaren de notları yüksek olan ve belli bir sınavı geçen öğrenciler 11, 12, 13. sınıflara devam ederek oradan da üniversitelere gidiyorlar. Bu karmaşık yapıda arkadaşlar pek çok okul türü de var. İşte Hauptschuleler, Gesamtschuleler, Realschuleler, Gymnasiumlar, Berufskollegler, Sekundarschuleler veya benzeri başka okul türleri de var arkadaşlar. Alman eğitim sistemi biraz daha Türk eğitim sisteminden farklılık. Yine önemli farklardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Almanya'da Türk eğitim sisteminden farklı olarak öğrenci merkezli eğitim var. Yani konunun öğrenimi öğrenci tarafından gerçekleştiriliyor. Öğrenciler tarafından. Öğretmen sınıfta biraz daha pasif bir rolde yer alıyor. Öğrenciler daha aktif rol alıyorlar. Öğrenci merkezli eğitimin hakiki manada öğretildiği bir ülke. Almanya'da arkadaşlar, Almanya'da hakiki manada öğretmene ihtiyaç var. Çünkü 10 milyondan fazla öğrenci var. Arkadan yetişen öğretmenler ihtiyaç olan öğretmen sayısını karşılayamıyor. Buna ilave olarak sürekli göç alıyor. Çünkü dışarıdan bir aile göç ettiğinde tabii ki öğrencisiyle, çocuğuyla beraber göç ediyor ve bu çocuklar da eğitim sisteminin bir şekilde içine dahil olmak durumunda. Bir ekstrem durumda Ukrayna-Rus savaşından dolayı arkadaşlar tam sayıyı bilememekle beraber 400 binden fazla Ukraynalı öğrenci de Alman eğitim sistemine dahil oldu. Bu da Alman eğitim sistemine hem bina olarak ama daha da önemlisi arkadaşlar öğretim elemanı, öğretmen olarak yansıdı. Bundan dolayı evet her alanda Almanya'da arkadaşlar ihtiyaç var öğretmen olarak. Peki biraz da eyaletlerden bahsedelim. Türkiye'deki bir arkadaşımız acaba Almanya'da hangi eyaletlerde kolaylıkla çalışabilir, hangilerinde zorlanabilir? Bunlardan da arkadaşlar bahsedeyim. Almanya eyaletlere ayrılmış 16 tane eyalet var arkadaşlar. Ve bu her eyaletin kendilerine ait Milli Eğitim Bakanlıkları var, kendilerine ait eğitim kanunları var, düzenlemeleri var, okul türleri var arkadaşlar. Ve eyalet meclisleri ve eyalet Milli Eğitim Bakanlıkları bu konuda yetkili ve karar verici. Her o eyaletin kendilerine ait bir sistemi var. Bazı eyaletlerde neredeyse arkadaşlar yabancıların, Türkiye'den gelen insanların öğretmen olması neredeyse imkansız. Bunların başında Bayern eyaleti geliyor. Yani Bayern eyaleti dediğimiz işte Münih'in, Augsburg'un gibi böyle büyük şehirlerin bulunduğu bir eyalet arkadaşlar.
Buraya arkadaşlarımızın, Türkiye'den buraya göç edecek olan arkadaşlarımızın bir kere Bayern eyaletini otomatik olarak elemelerini ben tavsiye ederim. İkincisi arkadaşlar Niedersachsen eyaleti, yani Hamburg'un da bulunduğu Niedersachsen eyaletinde de yine dışarıdan gelen insanların öğretmen olmaları biraz daha zor. Hangi eyaletler çok avantajlı? Bunların başında arkadaşlar Almanya'nın en büyük, en kalabalık eyaleti olan NRW eyaleti geliyor. NRW eyaletinde öğretmen olmak diğer eyaletlere göre kısmen daha kolay. Bir de arkadaşlar bizim eski Doğu Almanya'dan kopan arkadaşlar Sachsen, Sachsen-Anhalt, Thüringen gibi eyaletlerde de öğretmen olmak diğerlerine göre kısmen kolay. Bunları lütfen not edelim. Eğer gelmeyi düşünüyorsanız başta NRW ve Sachsen-Anhalt ve Thüringen eyaletlerini arkadaşlar sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim videomuzun esas konusuna. Türkiye'den bir arkadaşımız Almanya'da öğretmenlik yapabilir mi? Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Niçin evet, niçin hayır arkadaşlar? Evet, burada teorik olarak insanlar buraya gelip öğretmen olabilirler. Öğretmenlik yapabilirler. Çünkü ihtiyaçları da var ve bu konuda önümüzde kanuni olarak engelleyici hüküm bulunmuyor arkadaşlar. Hayır, niçin yapamazlar? Eğer belli şartları taşımıyorsa öğretmenlerimiz buraya gelip de öğretmenlik yapamazlar. Hangi şartlar arkadaşlar? Bunlardan en başta geleni dil yeterliliği. Minimum B2 arkadaşlar. Almanya'da öğretmen olabilmenin şartı minimum B2. Tercihen C1 seviyesinde Almanca bilmek gerekiyor. Sadece sertifikadan bahsetmiyorum. Buraya gelmeyi planlayan, düşünen bir arkadaşımızın akıcı olarak Almanca konuşabilmesi ve söylenilenleri de anlayabilmesi lazım. Elbette hiç kimse bizden bir Alman gibi böyle dilin bütün yönleriyle konuşmasını beklemez ama yine de arkadaşlar takılmaksızın söylenileni anlayabilmek ve derdimizi anlatabilecek kadar, yani gerçekten B2 C1 seviyesinde Almancayı bilmek gerekiyor. Eğer B2 veya C1 seviyesinde Almanca bilmiyorsanız arkadaşlar Almanya'da öğretmen olmayı şimdilik hedeflemeyin derim. Öncelikle dil yeterliliğini elde edin. Sonrasında düşünün. Hocam B1 ile olabilir miyim? Yani diyelim ki oldunuz. Bence olmamalısınız. Diyelim ki size dediler ki hocam gelin yarın başlayın B1 seviyesinde. Ama nasıl olacak? Öğretmen arkadaşlarınızın size söylediğini anlayamazsınız. Okul idaresinin size söylediği talimatları anlayamazsınız. Gelen mesajları okuyamazsınız. Çocuğun dilinden anlayamazsınız. Yarın veli toplantısına gideceksiniz. Orada veliyle anlaşamazsınız. Dersi anlatamazsınız. Böyle olunca da çok kısa sürede pes edersiniz ve başladığınızda da pişman olursunuz. Bundan dolayı arkadaşlar dil yeterliliği, dil bariyeri bizim önümüzde en büyük engellerin başında yer alıyor.
Bir ikinci gereklilik arkadaşlar bizim diplomamızın Almanya tarafından değerlendirilir olması. Her iki ülke arasındaki arkadaşlar anlaşma gereği Almanya ve Türkiye birbirlerinin diplomalarını tanıyorlar. Yani Türkiye'den üniversite mezunu olan birisi Almanya'da, Almanya'dan üniversite mezunu olan birisi Türkiye'de üniversite mezunu olarak kabul ediliyor. Ancak bunun belgelenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bizim KMK dediğimiz merkezi Bonn'da bulunan bir diploma değerlendirme merkezi var arkadaşlar. İnsanların, her meslekten insanların, tabii ki öğretmenlerin de diplomalarını buraya göndermeleri gerekiyor ve buradan diploma değerlendirmelerini, sonucunu almaları gerekiyor. Bu biraz zaman alıyor, yaklaşık 4-5 ay. Burada Almanya'da veya Türkiye'de ikamet ediyor olmak fark etmiyor. Süre hemen hemen aynı arkadaşlar, değişmiyor. Diplomamızı Türkçe olabilir. Eskiden Almanca göndermek gerekiyordu. Artık Türkçe de kabul ediliyor. Diplomamızı, varsa lise diplomamızı arkadaşlar ve nüfus cüzdanımızı Türkiye'deki Almanya Büyükelçiliklerine şey yaptığımız zaman, verdiğimiz, teslim ettiğimiz zaman arkadaşlar, bunların tabii ki aslı gibidir onaylısını teslim ettiğimiz zaman bir miktarda onun değerlendirme ücreti var. Bu ücreti yatırdıktan sonra arkadaşlar Almanya'dan diploma denkliğimizi almamız gerekiyor. Diploma denkliğini aldığımız zaman arkadaşlar okullara müracaat ederken biz bu belgeyi ZAB dediğimiz ZAB belgesini arkadaşlar KMK'dan aldığımız belgeyi kullanabileceğiz. Belki arkadaşlar kitabi bilgiler içinde geçmez, internet siteleri bunu yazmaz ama işin içinden birisi olarak sizlere şunu ifade etmek isterim ki bir kişi eğer Almanya'da öğretmenliğe başlamak istiyorsa Almanya'da ikamet ediyor olması gerekiyor. Niçin? Siz biraz empati yapın. Bir okul müdürü olsanız, karşınızda 5 tane aday olsa, bu adaylardan bir tanesi Türkiye'de, diğerleri Almanya'da ikamet ediyor olsa ve sizin de acil ihtiyacınız olursa, Türkiye'deki bir adayı tercih eder misiniz? Etmezsiniz. Çünkü o adayın, o öğretmen arkadaşımızın vize alıp alamayacağı, buraya gelip gelemeyeceği, vazgeçip geçmeyeceği belli değil. Bundan dolayı hiçbir okul arkadaşlar böyle bir riski göze almaz ve Almanya'da adresi olan, Almanya'da ikamet eden, hatta mümkünse okulun yakınlarında ikamet eden, aynı şehirde ikamet eden bir öğretmen adayını tercih edecektir. Bundan dolayı eğer Türkiye'den müracaat edip de Almanya'da öğretmen olmayı düşünüyorsanız arkadaşlar, bir Almanya'da ikamet ediyor olma şartı kitabi olarak olmasa bile arkadaşlar fiiliyatta gerekli bir şart. Bundan dolayı Türkiye'de Ya mevcut çalışan ya da atanamamış veya bir şekilde şu anda öğretmen olduğu halde öğretmen olarak çalışmayan arkadaşlarımız öncelikle bir şekilde Almanya'ya gelmiş olmalı arkadaşlar. Gelmiş olmalılar. Bunun yollarını araştırmalılar. Buraya geldikten sonra müracaatlarınız arkadaşlar daha kolay olur. İşte dil belgeniz, diploma değerlendirme belgeniz, ZAB belgenizle beraber arkadaşlar kabul edilme şansınızı daha yüksek olur. Dediğim gibi Almanya'da ikamet edenlerin şansı çok daha yüksektir. Var istisnaları. Türkiye'den müracaat edip de burada kabul alan insanlar da yok değil, var. Ama dediğim gibi bunların şansı oldukça az var. Yine okullara kabul edilmenin bir şansınızı arttıracak şartı da şu arkadaşlar: Alman eğitim sistemine bir şekilde dahil olmak. Bu konuyla ilgili eğitim almış olmak. Bu ne demek? Siz Türkiye'de ne kadar tecrübeli olursanız olun, ne kadar iyi bir öğretmen olursanız olun arkadaşlar, Alman eğitim sistemini bilmiyor, tanımıyorsanız burada geçmiş tecrübeleriniz çok fazla işe yaramayabilirler. Neden? En başta Alman eğitim sistemi ile Türk eğitim sistemi birbirlerinden çok farklı. Not değerlendirmeleri farklı. Burada en yüksek not 1, en düşük not 6 düşünün. Yani buradan başlıyor. Öğrenci merkezli eğitim var. Tahtanın karşısına geçip böyle bir saat boyunca ders anlatmak kesinlikle yok. Böyle yapan öğretmen arkadaşlarımız kesinlikle tenkit edilirler. Zaten öğrenciler de buna hazır değiller. Ancak 5-6 dakika derse bir girizgah yapılır. Ders tanıtılır. Öğrenmeyi çocuklar kendileri gerçekleştirir ve dersin sonunda da 10-15 dakika, 10-12 dakika çocukların öğrenip öğrenmedikleri kontrol edilir. İşte eğer biz böyle bir eğitimden geçmemişsek, öğrenci merkezli eğitimi tanımıyorsak arkadaşlar, burada da başarılı olma şansımız az. Sadece bununla da yetmiyor. Bizim Fachbegriff dediğimiz kendi mesleğimize ait bazı tabirler var. Dil kurslarında öğretilmeyen bazı tabirler var. Kimyacı ise kimyaya ait, matematikse matematiğe ait, fizikse fiziğe ait arkadaşlar tabirlerin Almancaları var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Bir de okul kültürü dediğimiz bir şey var. Yani biz Türkiye'deki arkadaşlar sınıfa girdiğinde öğrenciler ayağa kalkıyorlar. Hep beraber günaydın deniyor. Fakat Almanya'da bu ritüel belki daha farklı. Bir öğretmen öğrencilere çocuğum, oğlum, kızım, gençler, arkadaşlar demiyor mesela. Bunların başka tabirleri var. Ödül sistemleri ayrı, ceza sistemleri ayrı. Bütün bunları, yani okul kültürünü öğrenebilmek için de arkadaşlar bir müddet ya bu konuyla ilgili bir seminerden geçmek ya da bir okulda praktikum, yani staj yapmak gerekiyor. Bu 3-4 ay, 5 ay, 6 ay olabilir. Yani bir okul müdürü kendisine ilk müracaat eden öğretmenin Alman eğitim sistemine ne kadar aşina olduğu, ne kadar bu konuyla ilgili eğitim aldığı veya tecrübe sahibi olduğuna bakar arkadaşlar. 0 kilometre birisinin Almanya'da başarılı olması zor. Türkiye'de ne kadar iyi öğretmen olursa olsun. Evet.
Diyelim ki biz bu şartları sağladık. B2 ve C1 belgemiz var. Minimum B2 ama tercihen C1 belgemiz var. ZAB belgemizi aldık. Eyaletimizi seçtik ve Praktikumda yaptık. Peki okullara nasıl müracaat ediliyor? Okullar hemen hazır mı? Her okula ayrı ayrı bir müracaat etmek gerekiyor. Merkezi bir müracaat sitesi mi var? Arkadaşlar bu sorunun cevabı her eyalete göre değişiyor. Tek bir cevabı yok. Ben size Almanya'nın en büyük, en kalabalık eyaletinden bahsedeyim arkadaşlar. Burada öğretmen olabilmenin belli şartları var, bazı statüleri var. Birincisi devlet memuru olanlar, onlar Almanya'nın kendi evlatları için geçerli. İşte burada vatandaş olmuş, Alman Üniversitesi'nin mezun olmuş olan kişiler arkadaşlar çift branşlarıyla, yüksek lisanslarıyla öğretmen olup gidiyorlar. O ayrı bir konu, Beamte olarak devam ediyorlar. Ama dışarıdan gelen tek branşlı öğretmenler de öğretmen olabiliyorlar mı? Evet, öğretmen olabiliyorlar. Buna Seiteneinstieg yani yandan giriş metodu deniyor. Alman eğitim sistemine yandan bir şekilde dahil olunuyor arkadaşlar. Bunun yollarından bir tanesi Pädagogische Einführung dediğimiz arkadaşlar bir yıllık bir program. Bu program merkezi bir internet sitesi aracıyla müracaat ediliyor. Yılın her döneminde okulların ilanları var ama en çok Mayıs ve Kasım aylarında okullar bu site aracılığıyla ilana çıkıyorlar. Aday olan öğretmenler okulları burada seçiyorlar. Ya, ikamet ettikleri veya çalışmak istedikleri şehirle ilgili okullara müracaat ediyorlar. Okullar kabul dedikten sonra belgelerini arkadaşlar posta yoluyla okullara gönderiliyor. Eğer okul arkadaşımızın CV'sini, motivasyon mektubunu ve belgelerini, yeterliliğini görürse mülakata çağırıyor ve bu mülakat neticesinde de eğer yine hoşnut kalmışsa arkadaşımızdan çalışmaya karar vermişlerse sözleşme imzalanıyor. Bir yıllık bir programa dahil olunuyor. Pädagogische Einführung programı. 4 gün okulda çalışılıyor ve bir günde arkadaşlar öğretmen yetiştirme merkezi dediğimiz ZFSL'lerde bir yıllık Alman eğitim sistemini tanıtan bir seminer silsilesinden geçiyor. Bu süre arkadaşlar bir sene sürüyor. Bir sene sonra eğer arkadaşımız bu programdan başarılı olursa ki sonunda bir sınav falan yok, sınırsız sözleşme hakkını elde etmiş oluyor. Bir gün seminer ama 4 gün normal okulda öğretmen oluyor, sınıfına giriyor, dersini anlatıyor. Bazen bir öğretmenle beraber team teaching yapabiliyorlar. Bazen tek başına girebiliyor arkadaşlar.
Bu okulun yapısına göre değişiyor. Bu yollardan bir tanesi. Bir ikinci yolda OBAS dediğimiz yine tek branşla giriliyor. Ancak ikinci branşı tamamlamamıza fırsat tanınıyor. Bu 2 yıl süren bir program. Biraz daha ağır bir program Pädagogische Einführung'a göre. Ama neticesi itibariyle daha yüksek bir maaşa, daha garanti bir Alman öğretmene denk bir hale gelinmiş oluyor. Elbette başka eyaletlerde de benzer yollar var arkadaşlar. Tabii ki yeter ki sıra oraya gelsin. O eyaletlerde de bir şekilde öğretmen olma imkanı var arkadaşlar. Şu anda yürürlükte olan fırsat kartı yasası var. Almanya diyor ki nitelikli insanlar 6 puanı toplayabildiklerindeki puanları birazdan söyleyeyim. 6 puanı topladıklarında ben kişilere Almanya'da bir yıl ikamet ve iş arama vizesi veriyorum. Bu bir yıl içinde kendi meslekleriyle ilgili iş bulmalılar diyor. İşte bir kişi üniversite, meslek lisesi, meslek yüksekokulu ya da çıraklık eğitim merkezi ise ona 4 puan veriliyor. Eğer en az 2 yıllık bir tecrübesi varsa ona 2 puan veriliyor arkadaşlar. İşte Almanca bilgisi varsa 2 puan, 3 puan veriliyor. Eğer yaşı 40'ın altındaysa veya 35'in altındaysa 1 puan, 2 puan veriliyor. İngilizce biliyorsa yine ona belli puanlar veriliyor. İşte bu puanları toplayarak 6 puan elde ediliyor. Bu 6 puanı toplayabilen ki çoğu arkadaşımız zaten otomatik topluyor. Alman büyükelçiliklerine müracaat ederek fırsat kartı kapsamında arkadaşlar Almanya'ya gelebiliyorlar ki eğer kanalımız Almanya Eğitim ve Kültür kanalımızın geçmiş videolarına bakarsanız fırsat kartı ile ilgili pek çok videoyu göreceksiniz arkadaşlar. Hülasa arkadaşlar, evet, Almanya'da, Türkiye'de ikamet eden bir arkadaşımız Almanya'da çalışabilir, burada iş bulabilir, iş imkanı da var, öğretmen açığı da var. Ancak hem dil belgesini, dil yeterliliğini sağlaması, hem diploma değerlendirilmesini yapmış olması, hem Almanya'da ikamet ediyor olması, hem de bir şekilde praktikum yoluyla veya seminerler yoluyla Alman eğitim sistemine dahil olması gerekiyor. Bütün bu şartları sağlayan arkadaşlarımız elbette Almanya'da Alman eğitim sisteminde dahil olabilirler ve burada öğretmen olabilirler. Son olarak şunu da ilave etmek istiyorum. Elbette ki bütün branşlar eşit şartlara sahip değiller. Fizik, kimya, biyoloji, matematik özellikle İngilizce, beden eğitimi gibi branşlar avantajlı olmalarına rağmen ilahiyat fakülteleri, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleri, Türkçe öğretmenleri, kısmen sınıf öğretmenleri arkadaşlar, tarih, coğrafya ve felsefe grubu öğretmenleri bu konuda daha az avantajlı diyebiliriz. Özellikle sayısal ve İngilizce öğretmenlerinin şanslarının daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize Almanya yolculuğunuzda başarılar diliyorum. Eğer bu videomuz hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenmeyi ve hala değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.
Hoşça kalın, esen kalın.